Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirlerimiz, değerli Bursalı hemşehrilerimiz, Türkiye Cumhuriyeti
Hanlar Bölgesi Tophane'den başlayarak Ulu Camii'yi, Kozahan'ı, Pirinçhan'ı içine alan Kayhan Çarşısı'na kadar 252 tarihi yapının bulunduğu resmen bir kültürel mirasın bulunduğu bir alan. İşte ülkemizin en önemli kentsel yenileme projesini Hanlar Bölgesi'nden başlatıyoruz. Şehrin hem silüetine zarar veren, Yeşil Bursa'ya, Türkiye'nin çınarını Bursa'ya hançer gibi saplanmış bu binaların da yıkımını inşallah bugün başlatıyoruz. Teras projesini bu alanda hayata geçiriyoruz ve bu kapsamda bu alana yapacağımız